Çok zevkli günlük vlog yapıyorum şimdi. Bir tane Danone yoğurt alıp geliyorum. Sıra sıra Danone dediğim bu baldan bir sürü koleksiyon çıktı. Şuraya bakın. Resmen bu kadar çıktı yani, şaka maka. Yani bu kadar çıkmak normal değil bence. Neyse. Ben şimdi yiyeyim yoğurtumuzu. Bu arada arkadaşlar ben Ariel arıyordum. O günü ablaya sordum. Abla Ariel çıkar inşallah dedim kasacı ablaya. Şoktaki kasacı ablaya. Sonra bana çıktı mı diye sordum bugün. Sonra ben de dedim ki çıkmadı. O da bana verdi. Yani Ariel'i o verdi. Bakın biz şunun adına Yeşil Ben koyduk. Bunun gerçek adı ne bana? Bana yorumlarda yazın şu. Adı ne? Gerçek adı. Çünkü ben Yeşil Ben koydum yani. Bence çok güzel bir ad oldu. Bu da bol geliyor. Kamerayı şuraya koydum. Orada tam göstermiyor benim. Çileki var. Evde iki tane daha var. Ben onları da yerim. Kesin dayanamayayım.
Sen oynamayla oynama elini.
Hala yiyoruz. Yeni akım çıkartıyorum. Danone alırsanız falınıza bakın. İki deli bir araya gelmemeliymiş, gelmemeliymiş birlikte.
Ben de koyayım geleyim. Ben dayanamadım, bir tane daha aldım. <laughs> Bu arada arkadaşlar bana Spider-Man çıktı şimdilik. Şu garip bir tane bir şey var. Öbürleri fotosu yok burada. Gerçek mi? Burada biraz hastayım. Özür dilerim. Şunu yalayayım zaten biraz daha haşlanmış yumurta geliyor. Bı. Ya ağzım pis oldu ya. <sighs> İçim patlıyor. Evde dodana yerken korkarken benim evde yanımda kaşık olmazken ve kaşık alamazken %100 yaptığım kaşık. İki değilim ve dışarıdayken. Çünkü dışarıda hep yapıyorum. Gelmemeliymiş, gelmemeliymiş. Allah. Sese bak ya. Küçüklük anlarımızı gerçekleştiriyorum şu an.
Türkiye'nin en kıskanç kadını. Bir onu bir izleyelim. Görüntüler var. Gel.
O sıra annemiz uçak geliyor. O sıra biz.
Popstar olmaya çalışan eşi. Ki bu gidişle çok zor biliyorum. Bu kadar kıskançlıkla bir yere gidemeyebilir büyük ihtimalle. Bakalım ne olacak? Görüntüler ne arkadaşlar? İzleyelim. İzleyelim bakalım.
Evde tek bir tane yoğurt kalmıştır ve kuzenimle biz savaşırken. Bir daha şarkı koysana kardeşim.
Bilal'le gittikleri kafede de olay çıkarttı.
Stüdyoya gittik. Biraz
Sen bile tamam da sen niye istiyorsun? Kız garson.
Çay iç Ebru, şeker.
Garson kız farkında mısın? Ben isterim zaten. Sen niye dönüp de Ya biraz şeker bahane.
Ebru bu kadar da bakma ya.
Tamam ben isterim bana söyle.
Şeker bahane.
Türkiye'nin en kıskanç kadını.
Ağzım donuyor.
Bana diyorsun da bak sen de beni kıskanıyorsun. Süslenmişsin diyorsun.
Ben senin kadar abartmıyorum ama bak bunu mesela dile getirip
Yoğurt 3 dakikadır bitirememişim.
Abartmıyorum. Senin gibi sahne yapmıyorum.
Yuh.
Bak burada niye erkek garson olunca bakmıyorsun?
Kardeşim sen.
Özellikle kızken kendini çekeriz.
Bir şey.
Ebru bile ve uçan kuştan bile kıskanıyor.
Şekersin mi şeker ne yapıyorsun sonra?
Şekersiz ben söylerim zaten.
Şekersiz şeker olur. Hayır. O zaman sen her şeyi de
Tamam ben söylerim. Anladın mı?
Ben bırakıp geleyim bunu. Gerçek bırakıyorum. Kim dedi bir araya gelmemeliymiş, gelmemeliymiş. Dışına bak, dışına bak, Clover SBS, Clover Snap, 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 SBS. Benim de bu halime çok yakıştı. Snap, Snap, Clover SBS. Dansı yanlış yapıyorum ya. Yüzüme yakın deme.
Ebru sınırları zorluyor.
İki deli bir araya gelmemeli. John, John, John make me proud. Biraz yakıştı. Bu fazla oldu. Tamam böyle. Tamam. İki deli bir araya gel. Sıra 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 SBS Clover sıra sıra. %100 benim dans işte.
Ebru'nun kıskançlık krizleri durdurulamaz hale geldi. Final sahnede
İki deli.
bu kriz her şeyi alt üst edecek.
Kombin challenge. Yeni pijamam nasıl? İki deli bir araya gel. Gel. Sev. Deli bir araya gel. İyiymiş gelmemiş. Enerji yafat alıp sevmemeliymiş.
Bu arada bu deponun lambasını açtığım zaman buranın güneş buraya vurmaya başladı. Normalde buranın lambası burada, deponun lambası burada. Ne alaka? Gidelim bir. Bence çok güzel. Çünkü benekler ha. Dı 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 dı. Yine sizinle birlikte koleksiyonuma bakalım. İlk önce çoraplarımızı giyeceğiz. Şöyle bir koyayım şuraya. <clears throat> İlk başlıyoruz. Şöyle şunlar şurada bitirsin. İlk yeşil benimizle başlayalım. Yok ya. Disney Kalesi'yle başlayalım. Baby ve Aliya ya çok güzel. Şuraya koyalım. Sonra yeşil bene geçtik. Çok güzel bu yeşil ben. Keşke Flora da gelse. Şimdi güneş. Rapunzel'in bu. Istakoz bu. Bana göre ıstakoz. Size göre neyse ne. Bunu çok beğeniyorum ben. Çok işe yarıyor. Şimdi karakterlere geldik. Bir sürü karakter var. İlk önce çok sevileni gösteriyorum. Ariel. Sonra Spidey, Spidey. Au! Yine yapıştı düştü çocuk. Şöyle. Moana. Ey, ey. İkinci sevilen bu da herhalde. Burada bir çizgili kedimiz var. Adı ne bakayım senin yavrum? Şunu aldı. Gel. Ben bunu beğenmeye başladım. Nedense yani. Çok güzel değil mi? Sıradaki de bu. Damada iki tane çıkmıştı. Bir tanesini attım. O zaman sinema, sinema, Clovers. SBS Clovers. Sinema, sinema, Clovers. <laughs> Çok güzel bunlar. Biraz oyun oynayalım. Şu karakterleri alacağım direkt.
Bulmuş.
Şimdi oyun oynamak için bir yer kuruyorum. Arkadaşlar bu oyun oynamak için bir yer kuruyorum. Şimdi bunu buraya koyacağız. Çünkü karakterler şey olacak. Bunları da buraya koyacağız. Mucize Uğur Böceği gibi bir oyun oynayacağım. Canım sıkılıyor. Ne yapayım ya? Çocuk oyunu oynuyorum canım sıkılınca. Tamamdır. Şöyle yapalım.
Bu gece bizim için unutulmaz bir gece oldu. Her şeye yeniden başladığımız gece.
Ariel'le Moana burası. <laughs> Peki benim ikili koymam yani. Şimdi bir dakika. Siz burada durun bakayım.
Arının sırları büyük münasebet sorulmadı mı? Resmen seviyor bu kadını bu adam.
Buraya böyle iki tane.
Şehrazat'ın gözünü kamaştıran o ihtişamlı hayat var ya, o hayatı senin de ona verebileceğini görmeli.
Buraya da iki tane.
Şehrazat artık seçimini yaptı.
Sonra seni buraya bir tane hemen. Tamamdır. Oyun oynamaya başlayabiliriz. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şimdi buradan şey yapalım.
Şehrazat dizisinden uyarlanan Sen Ağlama.
Hayır durun. Kahraman oyunu olacak. Tamamen bana bağlı. Çocuklar hemen toplanın sahaya.
Kredi'de faizler sıfır, havalar karlı.
Ne oldu Moana?
Siz de her ay ziyaret ettiği Hangi Kredi'ye gelin.
Çocuklar şu an ihtiyacımıza yarayan kahramanlara ihtiyacımız var.
%0 faizli 55.000 liraya varan nakit fırsatlarıyla havanız değişsin.
Çünkü şehri kötüler ele geçirecek. Of, anca geçirirler.
Hayata karış.
Şimdi kaç kişiyiz? Şuna bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişiyiz resmen.
Gigas ürünleriyle tanışın. Her an
Öbüründe 3 kişiydik zaten. Neyse çocuklar hadi oynamaya bak.
Eskiden
Hadi onları yenmeye gidelim. Tamam.
Tecrübe var. Tecrübemizi konuşturalım mı?
Hayır, güneş ışını burada.
Moment'ten ütü derdini buharlaştıran yenilikler.
<laughs>
Yeni Moment buhar buhar özelliğiyle tüm kumaşlarda kırışıklıkları açmak çok kolay.
Moana hadi. Şanslı tılsım.
Şimdi 2599 liradan başlayan fiyatlarla.
Peki benim mucize böceğinden çalmam yani. Gelin lan buraya. Ne yapacağınızı bana göre bağlı.
En güçlü yağ formülü limon, karbonat, sirkeyle donattı.
Yıldız. Geliyorum. Güneş ne olur yapma. Kendini bu kötülükten kurtar. Hükümdarın sana yaptığı kötülüklerle hep kendini kötüye doğru yöneltiyorsun. Her zaman yönelteceğim zaten. Sen çekil önümden Yıldız. Benim öbürleriyle işim var. Kiminle işin varmış bakayım. Gel buraya. Düştü işte. Hemen onu almalıyım. Kırmam gerekiyor. Kötülükten vazgeçecek o zaman. Gitti kaçtı oraya. <laughs> Dur ben alıp geliyorum.
Bizim için küçük, insanlık için
Aldım işte. Şimdi kıralım şunu. Mucizevi takımı.
performansı yakaladık.
Ne?
İngilizlerden çağırdım.
Hemen şöyle. Mucizevi takımı. Ama bu sefer vallahi mekan bizim yerimizde akumalanması şaka mı ya? Yok işte şaka değil ki. Tısınama tısınama klavaya çısına. Esmiye sısı klavaya çısına.
Yanına nerelerden gelmiş lokum getirdim ya. Yani fincan takımının fiyatını alabilir miyim? Sunumlukların içinde tepsi. Fiyatı böyle 800-900 var.
<laughs> Birisi akumalandı yine. <laughs> Ama bu sefer 3 kişi.
Hatırlamıyorum ama hani yaklaşık olarak
3 kişi mi? Ne olur yıldız akumalanmasın.
bize bir hediye geldi.
O zaman bizim de tam tamına 3 kişiye ihtiyacımız var. Ve biz de kızlar grubu.
Aldığım bir şey değil.
<laughs>
Tepsinin fiyatını alabilir miyim?
Hadi o zaman yenmeye gidelim. Kristallerimle onları geberteceğim. Kristalini ederim bak senin de. Hadi yola koyulun.
Sunumuna yaptığınız yorumlar bitti mi?
Sinema sinema.
Yorumuna geçelim diyeceğim.
Herkes yerlerini alsın.
Mi devam edeceksiniz?
Bakın bakın kimler gelmiş.
O zaman siz sütyeninizi çıkarın.
Çeler.
Tutun da kolçakları ve hatta ayaklarına kadar
Sizi yeneceğiz. Hiç öyle boşuna bakmayın. Haydi yenmeye başlayalım.
renk ve farklı bir hava katmış.
Spidey'i çağırın. Geldim.
Salonda birden fazla renk kullanıldığından düz bir halı tercih edilmesi yerinde bir karar.
O saçma kostümlerinizi resmen çıkartacağım diyeceksiniz.
Marketleri detaylı masif tablo konsol çok şık bir parça. Ancak televizyon ünitesi yerine kullanılması ve izleme mesafesi zor ama televizyonun küçük ebatlı oluşu doğru değil.
Biz artık 6 kişiyiz. Ama siz çok küçük bir 3 kişisiniz.
Krem rengi çerçeveler ve yakın tondaki seramik vazo, metal sandalye, metal ayaklı bench ve banktan ibaret.
Siz 3 kişisiniz. Evet.
Masa üzerindeki çömlek vazo, kahverengi seramik ve ahşap görünümlü musluk birbirini tamamlayan aksesuarlar.
Peki direkt yani yere şılaplaması bunu niye çıkar yapmışlar ya? Keşke birleşik olsaydı, çıkmasaydı.
Ahşap rengi rustiklere takılan kına yeşili fon perdelere bayıldık.
Ah, neyse oyunumuza devam edelim.
Salona gayet güzel renk katmış.
Gelin buraya.
Kolon çitin takımın bulunduğu köşe aksesuarlarla değerlendirilmiş.
Yıldız. Sıra sende Moana.
Ahşap çiçekliğin bölmeleri minik aksesuarlar için kullanılmış.
Ha, mucizevi takımı.
Alt kısmı döküm süs tablosu, üstü ise Murano cam başlıklı lambader belki de salondaki en star parça.
Artık kötülük yapamayacaksın küçük ama. Mucizevi takımı.
Kolona asılan altın varaklı ahşap tarz olarak uygun olmamış.
İlk takım sizden zarar.
Yemek bölümünün duvarında toplu halde kullanılan tablolarsa salona çok yakışmış.
Hayır. Moana. Ay Moana.
Son olarak Tanzer Avize'yi çok beğendiğimizi belirtip sizin yorumlarına kulak veriyoruz.
Kıyamam Moana'ya ben. Senin de kanlın Moana'na. Ama Yıldız kurtuldu nasıl olsa.
Evet hanımlar, açarken müsaadeniz çünkü çok ihtiyacım olacak rahatlamaya.
Kurtuldu ama öbürleri de aşağıya gidiyor.
Evet, ben şimdi oturduğum yerden
Sen asla bize bir şey yapamazsın.
başıma gelen ay nazar, nazar değdi.
Ben şimdi masajıma kaldığım yerde
Bu nasıl bir masaj aleti?
Ya sanki dipsiz kuyudaymışız gibi.
masajıma devam ediyorum. Birkaç saniye sizden, dünyadan uzaklaşıyorum.
Şuraya bak. Aynı Gamze Kartal'ın şarkısı.
Evet, siz yorumları yapın.
En dipsiz kuyularda gönlüm buğula, bir karaltına ömrüm sabrım.
Ben sizi dinliyorum. Tabii ki her akşam rahatlamaya ihtiyacım var. Ben böyle yakarım.
Selamete ersin yer dönsün.
Kendimi anca rahatlatırım. Kendini mi sallanıyorsun yoksa masaj aleti mi sallıyor?
En dipsiz kuyularda.
Ay masaj aleti sallıyor.
Neyse oyunumuza devam ediyoruz.
O kadar rahatlıyorum ki denemek isteyen varsa 1 TL.
Şimdi sizin ağzınıza etmeye geliyoruz.
Gerçi 1 TL mi kaldı?
Yeşilmen sıra sende.
Nasıl efsane ya?
Hı?
Ay evet gerçekten.
Zaten masaj yaptırmasını Hasretciğim, Zeyna yine şov yapıyor.
Moana. Ha, mucizevi takımı.
Ay vallahi çok sevinirim. Kadınlar hamamına götürün beni. Bir de o değil yani, gelin size hani masaj yaptırayım falan ve direkt kendisi Çünkü ben biliyorum eleştirilerden böyle sinirlerim gerildi.
Girsene şuraya. Hayır. Ha, sen de mi geldin?
Hiç sinirim gerilmeden ben kendimi masaj
Burası yeterince tıkış pıkış olmaya başladı.
Nereden biliyorsun? Kendine niye böyle Ay Didem Hanımcığım sen iyi bir eleştiri yap.
Karşı tarafa birkaç kişi geçsin.
Kendinden şuradan aşağı. Hadi yap. Tamam gel dene.
Telefon yere yapışıyor.
Hayır hayır ben denemeyeceğimi söyledim.
Yalnız ben bunun arkasına bayıldım.
Tamam hadi ben
Oradan siyah gözüküyor kameradan.
Ay. Ama şimdi ben bundan anlamam, sen bana fonksiyonlarını falan bir göster.
Ama arkası acayip böyle güzel bir gri.
Aşkım yatıyorsun işte, fonksiyon falan yok. Oradaki al kumandayı eline.
Neyse. Gelin buraya.
Evet. Hadi gelin gel yardımcı olayım şimdi.
Gelmezsek ne olur?
Bak bu bütün vücut. Sadece. O kadar da sallamıyor aslında. Bence Zeynep kendini sallıyor böyle.
Ne olacağını siz kendi gözlerinizle görürsünüz.
Ben kırıl müdürü olduğum için sallamıyorum.
Ay yok, ben o kadar da güzel değil
Ben bilerek.
<clears throat> Evet.
Değil mi canım? Gel gel.
Moana sen ne ara geldin?
İsteyen var mı?
Gerek yok, gerek yok. Teşekkür ederim.
Sen kapat şunu.
Peki bunu ne kadar aldın? Bununla alakalı Amerika'dan falan mı?
İşte buydu. Benim düşündüğüm. Aa Moana yine düştün.
Yok, Amerika'dan getirmedim bunu. Bu evime gerçekten yeni aldığım bir şeydi. Bunun fiyatı da 50 bin civarında şu anda.
Zaten hep düşüyorum.
1,5-2 sene önce aldım.
Neyse.
25.000 TL civarında. 25.000 TL verir miydim?
Yukarıda hiç kimse kalmadı.
Verirdim. Verir miydin? Evet verirdim. Yani benim kararsız kaldım. Evet yani verirdim ya.
Bana hiçbir şey yapamazsınız.
Gereksiz.
Ben bir yaşıma daha girdim.
Ve bana da.
Kaç oldun canım? 35 mi?
Vay vay vay.
Beni çok abarttın.
Kimleri görüyoruz?
34 olurum. Çok fark ettim.
Kimleri görüyorsunuz?
Koltuğum güzel. Ben bir ev sahibim olsaydı ben rahatlamak istedim ama zıngır olsam sallamak istedim.
Moana yukarıya çıkmak için bir çözüm bulmamız gerekiyor.
Masaj dediğin rahatlatan bir şey. Yani ne var bunda yani?
Herkes bana tutunsun.
Güzel oldu.
1, 2, 3.
Öncelikle perdenden başlamak istiyorum. Yani salonda en beğendiğim parça perden oldu.
Benekler.
Yani perdenin kullanılması vesaire salona ayrı bir hava katmış.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ama onun dışında çok birbiriyle uyumlu parçalar göremedim açıkçası.
Aleykümselam.
Yani ne koltuklar birbiriyle uyumlu.
Heh, şöyle kıralım.
Masa zaten bence yani yemek masası çok konforlu değil.
Mucizevi uğur böceği, mucizevi uğur böceği.
Neden? Değil, rahat değil.
İşte bu kadardı.
Hem de boyut olarak. Boyut olarak da yani.
Kızlar sen küçük, sen küçük.
Şu aynen o hiç şahit
Evet.
İşte hep bizim burasının olmasını beklemişsiniz.
olmadık bu odamda. Yemek masasıyla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Yemek masası tik ağacı. 24 saat suyun altında, yağmurun altında da kalsa ne bir şişme yapar ne bir böceklenme.
Hadi gel, hadi gel.
Çok kalitelidir. Hani bunun altını
Yani şu karşı tarafı niye yaptık? Boşuna yaptık.
Yani çok kaliteli. Konfor olmadıktan sonra kalitenin bir anlamı var mı ya?
My baby still lies.
Yani saydığın özellik mi kaliteli yapıyor?
Aynamız bitmiştir.
Kalite nedir? Kış günü mobilya alırsın, tamam mı?
Hemen şimdi şunları yerlerine yerleştirelim.
Evet. O ne demek? Hani nasıl desem böyle kış içinde dersin ya.
Ya da bunlar burada dursun.
Üzerinde böyle paralanan bir şey.
Belki bir daha oynarız.
Uzun uzun yıllar, uzun ömürlü, evlatlarıma kalacak kadar uzun ömürlü bir mobilya. Kaliteden bahsettiğim şey bu.
Zeyna, ben kış demene takıldım. Sizin yöreye özgü bir şey galiba.
Sinema, sinema, Chloe, SBS. Herkes benim gerçek yüzümü merak ediyor. Benim gerçek yüzüm bu. Sinema, sinema, Chloe, sinema, S, Chloe, sinema, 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 SBS, Chloe, sinema, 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 Chloe, sinema, SBS, Chloe, sinema. Hepinizi öpüyorum. Bay bay arkadaşlar. Günlük vlogumuz bitmiştir.